Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu evde sırrını bulmaya çalışacağız. Bir şey garip yerde. Garip yerin yerini bulacağız. Like ve abone olmayı bilmiyorum. Hemen başlıyorum. Şurada bir şey gördüm de çatı delik. Yani üst katı geldi. Burayı kapatmışlar vallahi. Buradaki temele çıkartıyor. Bir girelim bakalım. Nasılmış? Bakalım bu sandıklara neler var. Neler var bakalım sandıklara. Yok bir şey burada. Bakalım burada da bir şey. Ha tamam. Burasını kırmışlar. Patlamış galiba. Şu karşı oda nereye gidiyor ya? Şu camlı yere bağlanıyor. Bu camlı yer buradan mı gidiyor lan? Bu kapı kilitli. Yok. Sadece doktorlar gider. Aç kapıyı. Böyle iki tarafı sağ sol yapıyor ama onu. Sanırım. Şalter Doktor Marvel'ın Marvel diye yazıyor. Doktor Marvel'ın odası. Doktor Marvel'ın yeri nerede? Bilmiyorum. Oha! Bu ne? Çatıyı delmiş. Çatıda niye delik var ki anlamadım. Burada da delik var. Buraya bakmıştım aynen. Hadi şu kilitli kapının olduğu kısmı Doktor Marvel. Tam Doktor Marvel'ın odasıysa kilitlerini açılır. Hiç kadar yer yok. Anahtar al. Tut şunu. Koy. Tamam. Tamam burada mı? Tamam burada. Bu neymiş? Kitap ne demek? Günlüğü aç. Doktor Marvel 1998'de savaşa gidiyordu. O savaşta sonra bulunamadı. 100.000 elmas verilecek. Sonra Marvel ilk tuğla evini yaparken 3 içindeymiş.
Hırsızlar kırmış, o da bodrum katına inmiş, o bir haftalığına kalmış, ondan sonra üst katı yapmış, nereye gitti bilinmiyor. Son. Bunu geri bırakalım. Anlamadım. Vallahi bodrum katını, yani şunları diyorlar. Burasını patlatmışlar ya, burayı diyorlar. O kitapta burayı söylüyorlar. Burayı kırmışlar, merdiven koymuşlar galiba. Biz buraya da gidelim bir bakalım. Ne var? Geçiş yok. Ah, merdiven var. Yok bir şey burada. Burası nereye gidiyor? Yok burada da bir şey. Sandık var yerde. Bunlar bir yerlere geliyor galiba. Tamam, buraya geldik. Burada kilitli bir kapı var. Tamam. Bakalım. Aa, burada kırık bir yer var. Ama ben buraya... Aa, burası bizim en aşağı. Buradan ölürüz biz. Bunlar ne diyor? Buraya girmek için özel kart lazım. Boş ver. Tahtaları kıralım. Özel kartı ne gereği var ki? Aha! Çatlak olan yere geldik. Dur dur. Ben şuraya bakayım. Çatlak olan yere geldik. Sandıkta bir şey yok. Yok bir şey buralarda. Bakalım bu craftinglere koymazlar. Tamam, burada bir şey yok. Sandıkta. Aha, kitap çıktı bakalım. İlk kata git, orada bir şeyler var. Bakmalısın, sana kazma bıraktım, al kır. Tamam. Alıp kıracakmışız. Tamam. Bize zaten kazma vardı ama hani. Orası patlak. Hı. İnelim alt kata, dur. İnelim. Alt kata iniyoruz. Garip yapmışlar ya, bu ne? Saat iniyorsun. Aç şu kapıyı. Neden kapattıklarını anladım. Bu katına iniyor. Burası nere? Burayı da kırayım ben.
Ama şu taş bloğunu kırayım. Çatlamış ve burası. Yol kapalı. O zaman buradan gideceğiz. Bir tek kapı var mı burada? Ya kapıyı kapat. Yok burada bir şey. Baksana böyle bir şey fark ettim. Şu merdiveni ve duvarı kapatmışlar. Hani arka odaya gidilmiyor. Ben bunu öğrenmiş oldum. Bunu öğrenmiş oldum. Bak buradan bodrum katını kapatmışlar. Tüy ve kitap. Bodrum katına in. Tam aynı şey yazıyormuş. Ama burada bir şey yok yani. Evet, çıkalım. Buradaki tablo fark ettim mi kırılmış? Gidelim bu katı. Bakalım. Bodrum kapının demiri değil. Tahta kapı. Baksana yolu bile kapatmışlar. Burada bir şey yok. Buradan yol yoktu, dur dur. Buradan gideceğiz. Nasıl fena olmuş be. Aynı yermiş lan bura. Dur dur dur. Sadece bizim buradan gitmemiz lazım. Hı. Yüzüğü bulduk. Burada bir kapı var ya. Neredeydi? Ha, burada. Kapı var. Kapıyı açtım. Ne biçim yollar ya abi, bu ne? Buradan gidelim. Az çok merdiven yok. Burada yoktur değil mi yol hani? Allah bir atın içine düş. Allah. Sandıklara tekrar yol yok. Sandıklara değil. Biraz yeri bulduk, tamam. Söyleyeceğiz. Şimdi gidelim kapıyı açalım.
Dümdüz gitmemiz lazım, orası değil. Dur bir saniye. Çok anlamadım. Orta kapı. Açtım. Açtım. Sen de kimsin? Benim. Aa, Marvel. Seni kurtaracağım şimdi. Marvel. Marvel geliyorsun. Seni kurtarmaya geldim. Nasılsın sen hapsine? Teşekkür ederim. Bunu hırsızlar kaçırmıştı. Kim kaçırdı? Hırsızlar kaçırdı. Tamam, ben seni şöyle bir kurtarayım. Artık yaşa özgürlükte. Beni takip edersin. Dur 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 takip ederim. Gel hadi, kapıyı açtım. Geliyor musun? Evet geliyorum geliyorum. Sen çık, ben en son gelirim. Bir kere beni çıkarttın, hırsızlar beni öldürecekti. Tamam tamam. Bekle. De görüşürüz. Size bir şey söyleyeceğim. Para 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 isteyeceğim. Para para. Hırsızlar seni kurtardığım için para yok mu? Yok yok. Benim param yok ama istersen 32 yok elmas verebilirim. Tamam tamam. Görüşürüz görüşürüz. Gel hadi. Gidelim. Kısa bir videonun sonuna like ve abone olmayı biliyormuş. Size ve bay bay.